Bir FOTEG fuarında tekrar beraberiz. Soğutma Sanayi İş İnsanları Derneği olarak FOTEG organizasyonuyla iki dönemdir beraber çalışıyoruz. Bu fuar tabii önemli. Türkiye'de ve dünyada gıdanın önemi artıyor. Gerek gıda makinelerinin üretimi, gelişimi, gerekse gıdanın muhafaza, taşıma, işlenmesi gibi değişik alanlarda bir organizasyon, bir çalışmayı birleştiriyor. Bu dönem açısından da baktığımızda bu alandaki çalışmalar özellikle iklim değişikliğinin yarattığı ek sorunlarla birlikte daha ciddi bir noktaya doğru geliyor. Türkiye'de işlenmiş gıda oranımız ne yazık ki istenilen seviyede değil. Avrupa'ya ya da dünyanın farklı ülkeleriyle kıyasladığımızda daha kat etmemiz gereken çok mesafemiz var. Ama bu çalışma bu mesafeyi alabileceğimizi bize gösteriyor. Biz de bu buluşmaya SOSİAD olarak katkı yaptık. Türkiye'de hala özellikle taşımacılık alanında soğutmalı teşhir araçlarımız zayıf. Taşımacılıkta problemlerimiz var, lojistikte sorunlarımız var. Depolamada hala eksiklerimiz var. Teşhirde eksiklerimiz var. Bu soğuk zincirin bir bütün olarak tanımlanması ve tamamlanması gerekiyor. İster bitkisel ürünlerin işlenmesi olsun, isterse hayvansal ürünlerin işlenmesi olsun. Süt, et gibi, balık gibi, tavuk gibi bütün ürünlerde çok ciddi bir soğuk zincir ihtiyacı var. Bu soğuk zincirde biz de ülkede yaklaşık yıllık olarak %15-20'lik bir büyüme hızıyla ilerliyoruz. 2022 yılında endüstriyel soğutma sektörü %23 bir büyüme gerçekleştirdi ihracatta. Benzer bir büyüme trendini bu yılda bekliyoruz. Türkiye'nin kendi içindeki sorunlarımızda ise bir miktar iktisat politikalarıyla ilgili sorunlar yaşadığımızı ifade etmem lazım. Eğer iktisat politikalarına geri dönebilirsek, iktisat bilimine geri dönebilirsek önümüzdeki dönemde daha iyi yol alma şansımız olacak. Özellikle gıda alanında bir denge kopukluğu karşımıza çıktı. Bu denge kopukluğunun ortadan kaldırılması, gıda üretiminin ve tedarikinin güvenli hale getirilmesi lazım. Bu güven aşamasında tabii ki hükümetin politikaları da önemli. Ama güvenli gıdanın da önemli halkası, o zincir, soğuk zincir halkası bizim tabii önümüzdeki dönem en hassas konumuz. Belki bunu bir şeyde daha eklemek lazım. Dünyada iklim krizi derinleşiyor. 3 Temmuz 17 derece sıcaklık ile, ortalama sıcaklık ile dünyadaki en sıcak gün ilan edildi. Ölçülmüş en yüksek sıcaklık olarak kayıtlara geçti. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde iklim değişikliğine karşı mücadele kritik bir öneme sahip. O zaman ne yapacağız? Bir, yatırım aşamalarında A sınıfı enerji tüketimine sahip makineler ve bunun dışında kendi enerjisini üreten, kendi yağmur hasatını yapan, Kendi içindeki atık enerjiyi bir başka enerjiye dönüştüren sistem kurmamız lazım. Bir başka konu döngüsel ekonomi. Kendi atıklarımız bir başka firmanın girdisi haline gelebilir. Döngüsel ekonomi mutlaka kurmamız lazım. Kendi işletmelerimizde yağmur hasat sistemini mutlaka kurmamız lazım. Önümüzdeki dönem bazı bölgelerimizde kuraklık, bazı bölgelerimizde aşırı yağış gibi muhtelif sorunlar karşımıza çıkacak. Dolayısıyla kendimizi bu iklim değişikliğine dirençli bir yapıya taşıyabilirsek geleceğimizi kuracağımız önemli bir adımımız olacak. Türkiye tabi bu anlamda Paris Antlaşması'nı imzaladı. Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı imzaladı. Bu doğrultuda 2026'dan itibaren gümrükte karbon vergisi gelmeye başlayacak. Dolayısıyla yaşanılabilir bir dünya için karbon nötr sistemlere doğru geçmeye ve kendi üretim ve tüketim alışkanlıklarımızı yeniden evriltmeye ihtiyacımız var. Ve bütün bunları yaparken dünyadaki tüm yaşam formlarına saygı duyaraktan, tüm diğer canlılarla beraber bir dünyayı paylaştığımızı unutmadan, onlarla birlikte bir dünyanın parçası olduğumuzu bilerekten hareket etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Doğayla barışık insanca bir yaşam mümkündür ve artık bir zorunluluktur. Eğer bunu kurarsak bir geleceğimiz olacak. Ben insanlığın bugünkü birikiminin bu geleceği kuracağına inanıyorum. Teşekkür ederim.